Merhaba öğrencilerim. Yatmadan önce beş dakika serimizde sizden gelen güzel soruları çözmeye devam ediyorum. Bu soruların özellikle benim için anlamı ilk bine veya ilk beş bine derece yapmak isteyen öğrenciler için seçilmiş sorulardan oluşması. Eğer hazırsanız haydi başlayalım. A kare artı dört artı B kare artı on altı artı C kare artı otuz altı toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? Burada A artı B artı C'yi on altı vermiş bize. Şimdi dikkat edilmesi gereken bir nokta var. A kare artı dört ifadesini nasıl elde edebilirim? İşte tam da burada şapkadan tavşan çıkartacağız. Biraz şöyle bir şey yapıyorum. Bakın. Şuraya iki dedim. Şuraya A dedim. O zaman Pisagor'dan gidecek olursam burası kökün içerisinde ne olacaktır? A kare artı dört. Devam ediyorum. Bunun ucuna B kare artı on altıyı da eklemeye çalışıyorum. Şöyle yapalım isterseniz. Şöyle. Burası dört olsun. Şu arkadaşımız B. O zaman burası da B kare artı on altı. Pisagor teoreminden kökün içinde. Devam edelim ve C kare otuz altıya bakalım. Tekrar elde ediyorum. Harfler aynı sıralamada gelsin diye buraya altı verdim. Şuraya da C verdim. Burada ufak bir trik yaptım. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani C ile altının yerini değiştirmek yerine harfler aynı yatay sırada. Bakın A, B ve C olarak düşünülebilir. Daha sonra şuraya da hemen ne yazalım? C kare artı otuz altı. Devam edecek olursak şimdi burayı bir üçgene tamamlayacağım. Bakın şöyle yaptım. Şunu tamamladım. Bunu tamamlayınca da A vardı, B, C. Yani şurası da ne oldu bir bakıma? A artı B. Yani şu tüm ifade bana A artı B artı C'yi verdi. Devam edecek olursak düşeydeki uzaklığa bakalım. ikimiz var, dört var, altı var. Bunu da toplayacak olursak sevgili arkadaşlar, bu da bize düşeye baktık on iki değerini verdi. Şimdi soruda bir şey vardı. A artı B artı C eşittir kaç? on altı. İsterseniz buraya üçgenimizi ben tekrar çizeyim. Üçgeni çiziyorum. on iki geldi. A artı B artı C eşittir on altı geldi. O zaman burada ben ne elde ettim? on iki, on altı, yirmi üçgenini. Ama burada şunu vurgulamam gerekiyor. Ben neden bir dik üçgen oluşturdum? Bakın üçgen eşitsizliğinde şöyle düşünün. Eğer elimde bir üçgen eşitsizliği varsa A, B, C. Eğer burada bir açı varsa, doğrusal değilse, yani şurası herhangi bir açı olabilir. A artı B toplamı her zaman C'den fazladır. Benim yaptığım şey burada A ile B'yi Doğrusal yapmak, yani A B demek ve komple burasının kaç olmasını sağlamak? C. Yani burada şu üçgenlerin hipotenüsleri ne oldu? Birbirleriyle doğrusal oldu. Doğrusal olduğu zaman açı oluşturmazsa şayet, açı oluşturmazsa şayet bu üçünün toplamı aslında bana minimum değeri verecek. Yani C'yi minimum yapmak istiyorsanız bir üçgen eşitsizliğinde, sol altta bakın, bir üçgen eşitsizliğinde şayet C'yi en küçük yapmak istiyorsanız bu A ile B'nin, A ile B uzunluklarının doğrusal olması gerekiyor. Benim de burada yaptığım şey şu üç tane hipotenüsün de doğrusal olmasını sağlamak. Ondan dolayı bunların hepsini bir üçgen içerisine yatırdım. Ama A kare artı dört, B kare artı on altı, C kare artı otuz altı doğrusal olduğu için minimum değerine ulaşmış oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yatmadan önce beş dakika serimizde özellikle derece isteyen öğrenciler için çok uzatmadan hızlı ve öfkeli soru paylaşımına her gün devam edeceğim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.